Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha öncesinde evlilik yapmış ve artık evliliklerine ara vermiş, boşanmış insanlar için tarot açılımı yapacağım. Özellikle şu konulara değinmek istiyorum. Siz o kişiye dönecek misiniz ya da o kişi size dönecek mi? İlişkideki hatalar neydi? Birbirinize uygun muydunuz, değil miydiniz? Ve bu saatten sonra artık tekrar ikiniz mi birlikte olacaksınız, yoksa yeni bir aşka mı yelken açacaksınız, yoksa aşk hayatınıza uzun bir süre ara mı vereceksiniz? Bunları hep birlikte görelim. Ve bu insanla evli olmanızın sizin maddi manevi durumunuza nasıl etki ettiğini ve bu saatten sonra nasıl bir insanla birlikte olabileceğinizi, nasıl bir insanın, nasıl bir kişilikte insanın size uygun olabileceğini, bunların hepsine bakalım istiyorum. Sizin de sorularınız cevaplanmış olsun. Ben de böyle ayrıntılı bir fal bakmış olayım sizin için. Şöyle kartlarımı alıyorum öncelikle. Karıştıracağım. Siz de bu sırada gerçekten ne merak ediyorsanız düşünün, içinizden geçirin. Evrene sorun ki tarot kartları size yanıt verebilsin arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum. Hemen bir kartımı şöyle seçeceğim. Öncelikle aha kartım çıkmış arkadaşlar. Maddi anlamda rahatlamanız olduğunu görüyorum. Duygusal anlamda olmasa da yani mutlu olacağınız bir haber alacaksınız. Yani duygusal anlamda da bu sizi mutlu edecek ama şunu söylüyorum. Yani belki bir aşk kısmeti değil ama bu insanla ayrılmanızla birlikte sanki maddi kazancınızda bir artış kazandı ya da kendi paranızı kazanmaya başladınız. Yani bir maddi özgürlük söz konusu sizin için şu an. Yani kartım düşmüş, hiç fark etmedim. Şimdi şöyle kartımı da alıyorum. Tekrardan karıştıracağım. Ondan sonra birlikte bir açılım yapalım. Öncelikle bakmak istediğim şey sizin ve eski eşinizin, ara verdiğiniz, ayrıldığınız eşinizin şöyle bir aşk uyumunuza bakalım. Şöyle. Size söyleyeceğim şu ki sizin tanışmanızda yüksek ihtimalle arkadaşınız, aileniz, eşiniz, dostunuz birisi aracılığıyla tanıştınız. Tanıştığınızda da hani özellikle o insan sizin biraz aklınızı çeldi. Hani baksana işte seni nasıl seviyor, seninle çok mutlu olursunuz, işte birbirinize çok uygunsunuz, çok yakışıyorsunuz, bilmem ne bilmem ne. Birazcık insanların gazıyla aslında ona karşı bir şeyler hissettiğinizi düşünerek o kişiyle bir evlilik gerçekleştirmişsiniz. Ki zaten bu evlilik aşk evliliğinden ziyade fark etmeseniz bile birazcık mantık evliliği olmuş. Ama birlikte olduktan sonra görmüşsünüz ki siz birbirinize uygun değilsiniz. Yani mantıken bile uygun olmadığınızı fark ettiniz. Çünkü arada aşk olmayınca saygı da azaldı, sevgi de azaldı ve bu şekilde evlilik yürüyemez hale geldi. Yani insanlar sizi özellikle biraz şevk etti evliliğe bu kişiyle.
Ondan sonrasında zaten birkaç kere daha ayrılma lafı geçti ama tam olarak hani ayrılma düzeni olmadı. Ama en sonunda bir taraf artık o kadar bıktı ki bu tartışmalardan, bu karışıklıktan ve hani artık gerçekten dedi ayrılmak istiyorum dedi içinizden bir taraf. Ve ardından zaten gördüğünüz üzere öyle bir kart denk geldi ki ardından hani resmi olarak da bir boşanma gerçekleşti gibi görüyorum. Ya da gerçekleşmediyse, ara verdiyseniz de gerçekleşecek gibi görüyorum diyeyim. İlişkinin son aylarında şöyle bir tutumunuz olmuş. İkiniz de demişsiniz ki aman ne olursa olsun umursamıyorum, istemiyorum, olursa olur, olmazsa olmaz. Daha öncesinden resmi anlamda boşanmanın ucuna bir kere daha gelmişsiniz. Ancak sonrasında demişsiniz ki hadi bir tekrar deneyelim, hadi bir şans, son şans demişsiniz ama yine olmamış, yine büyük bir tartışma olmuş. Gerçekten hani eskisi gibi yani hiçbir değişiklik olmamış. Bundan kaynaklı da evliliğinize ara verdiğinizi ya da bitirdiğinizi görüyorum. Yani birbirinize aslında çok da uygun değilmişsiniz. Sürekli bir tartışma, huzursuzluk, sevgi azalması, saygı azalması, aşk zaten kaybolmuş gitmiş. Bundan kaynaklı bir boşanma olduğunu görüyorum. Bakalım şu an ayrıldığınız eşiniz şu an ne durumda? Şu an kafasının karışık olduğunu görüyorum. Yani birazcık kendisinden yani ne yapmak istiyor emin değil. Sizin olmak istiyor mu istemiyor mu ondan emin değil. Başka birisiyle evlense mutlu olur mu ondan emin değil. Ya da aşkına hani aşka ara mı vermeli ondan da emin değil. Birazcık düşünceli olduğunu, birazcık kafasının bir şeylerle yoğun olduğunu görüyorum. Aşk anlamında bu kişi birazcık gözü yükseklerde bir kişi eski eşiniz. Yani kendisine hani kimseye layık görmüyor gibi. Birazcık böyle egoist olabilir ya da hani böyle çok mükemmel bir kadın istiyor ya da çok mükemmel bir erkek istiyor yani ayrıldığınız eşiniz. O yüzden şu an şey yani sanki hala tam olarak aradığı kişiyi bulamadı gibi. Ama yakın zaman içerisinde bir evlilik var. Sanki böyle tekrardan yani evlilik var demeyeyim de aşk var diyeyim daha doğrusu. Çünkü o kadar ileriye gitmek doğru değil. Yani birisini rastlayabilir ve ondan hoşlanıp yani bayağı aşık da olabilir hatta. Yeni bir aşka yelken açabileceğini görüyorum. Bakalım bu yeni aşk nasıl biriyle? Bu arada sizinle de olabilir yani bunu da asla unutmayın. Kafasında aile kurmak istiyor, çoluk çocuk istiyor. Eğer ayrıldıysanız çocuklarınız varsa çocuklarına kavuşmak istiyor. Eğer çocuklarından ayrıysa. Çünkü gördüğüm kadarıyla kafasındaki oluşturduğu aile modeli o yani. Eğer tekrardan bir evlilik gerçekleşirse böyle çoluklu çocuklu, mutlu, huzurlu ve maddi anlamda da rahatlayabileceği bir aile hayatının olacağını düşünüyor. Yani şu an birazcık umutlanacak birkaç hafta sonra bir arayışta olacak. Bir mutlu aile, huzurlu aile arayışında olacak. Bakalım siz birlikte olacak mısınız tekrar?
Gördüğüm kadarıyla iki taraf da şu an birbirine çok yani küs, uzak ya da zıt diyeyim. Birbirinize dönmeyi ikinizin de düşünmediğini görüyorum. Ve artık bir gurur meselesi de oldu. Yani bu kadar boşanacağım boşanacağım dedikten sonra iki taraf da birbirine dönmek istemiyor. Ama acaba dönsem mutlu bir ailemiz, mutlu bir yuvamız olur mu gibi diye de düşündüğünüzü görüyorum. Bakalım o size dönecek mi? O size dönebilir arkadaşlar ama şöyle ki bence aradan birisiyle sevgili olacak ya da böyle bir nişan ve benzeri gibi bir şey olacak. Ardından onu bitirip tekrar size dönecek. Yani hemen bir dönme söz konusu değil ya da belki birkaç kişiyle konuşur ama fark eder ki aslında sizi seviyormuş. Öyle bir dönme olayı olabilir onun size karşı. Şöyle açayım. Size dönmek isteyecek arkadaşlar gördüğüm kadarıyla, ancak ya siz olumsuz yanıt vereceksiniz ya da o size tam olarak nasıl söyleyeyim istediğiniz gibi dönmeyecek. Yani belki siz yalvarmasını, çok ısrar etmesini, çok özürler dilemesini istiyor olabilirsiniz ama onda öyle bir şey yok gibi. Yani ilk başta reddedeceğinizi görüyorum. Ardından ona karşı bir umut ışığı verebileceğinizi görüyorum. Yani belki en azından bir oturup konuşalım gibisinden bir konuşmanız, bir tekrar bir araya gelmeniz olacağını görüyorum. Bakalım siz ona dönecek misiniz diye şöyle tarot açalım. Siz de diyorsunuz ki bu kadar zaman olmadı. Bu saatten sonra nasıl olsun yani? Biz kaç kere şans verdik bu evliliğe. Hani bu kadar zamandır doğru düzgün huzurlu bir günümüz olmadıysa bu saatten sonra nasıl olsun? Boşandım, kurtuldum düşüncesinde olduğunuzu görüyorum. Tekrar dönecek misiniz? Tekrar dönmeseniz bile aşk hayatınızda heyecanlanmalar olduğunu görüyorum. Yani kafanızda oluşturduğunuz artık mesela bu kişi size nasıl rahatsız ediyor diyelim. Örneğin yüksek sesle konuşuyor. Artık sizin kafanızda yüksek sesle konuşmayan bir rol model var. Artık buna uygun bir erkek arıyorsunuz ya da kadın arıyorsunuz. Ya da mesela bu kişi sizi çok kıskanıyordu, çok karışıyordu. Mesela artık bundan bıktınız, diyorsunuz ki kıskanç olmayan bir kadın veya erkek arıyorum gibi bir düşünceniz var. Yani artık ne istediğinizi biliyorsunuz ve artık gerçekten mutlu olacağınız bir evlilik istiyorsunuz. Ondan dolayı birazcık kararsız kaldığınızı görüyorum. Hani acaba ona bir şans versem tekrar düzelir mi? Ama bir yandan da mantığınız diyor ki düzelmeyecek. Çünkü zaten siz çok çok şans verip denediniz. Olmuyor diyor yani sizin için. Bakalım şöyle tekrardan. Bakalım şöyle ikiniz için son bir kart daha açayım. İkinizin de düşünceli olduğunu görüyorum. Birazcık zorlandığınızı bazen psikolojik anlamda. Ama gördüğüm kadarıyla ilişkide bir taraf dönmeyi düşünüyor. Diğer tarafta o kişinin aslında dönmesini böyle Birazcık da olsa fark etmese de ya da insanlara hissettirmese bile bekliyor gördüğüm kadarıyla. Hani bir beklentiniz olduğunu görüyorum sizin veya o tarafın ve dönmek isteyen bir taraf olduğunu görüyorum sizin veya karşı tarafın yani. İlişkide birisi dönmek istiyor, birisi de dönmesini bekliyor yani. Gördüğüm kadarıyla öyle yani. Mutlaka yakın zamanda bir konuşmanız, bir oturmanız ya da hani bir yolunuzun kesişmesi olacak bence. Size onu söyleyebilirim. Tam olarak birlikte olur musunuz, olmaz mısınız? Onu şu an söyleyemem ama siz oturup konuştuktan sonra fal videolarını izleyerek devam ederseniz zaten ona göre öngörüler görürsünüz. Bir de şöyle bakalım, başka birisiyle aşk hayatınız olacak mı sizin? Olacak gibi görünüyor. Yani sanki kapınıza yeni bir kısmet gelecek ve bununla çok mutlu olacak gibi hissediyorsunuz. İlk başta bir emin olmadığınızı görüyorum. Yine birazcık insanların sizi hani şey yapmasıyla olacak. Hadi şununla bir konuş bari, madem boşandın hani konuş, belki mutlu olursun. Belki birbirinize uygunsunuzdur gibisinden insanlar sizi şey yapacak. Sonrasında bu kişiyle olacaksınız bence ve şu ana kadar eşinizle daha boşanmadıysanız bence boşanacaksınız ve boşandıktan sonra başka bir kısmet kapısı açılacak. Size asla şunu söylemiyorum. Yeni gelen kısmet eski eşinizden daha iyi. Bu arada az önce kocanız mı dedim ya? Eşiniz yani, karınız ya da kocanız, öyle karışıyor laflarım bazen. Şunu söylüyorum yani size, hani ayrılın, eski eşinizden çok daha iyi bir kısmet gelecek gibi bir şey asla söylemiyorum. Bu da kötü olabilir, daha kötüsü de olabilir hatta. Ama gördüğüm kadarıyla ilişkinize bir şans vermek için tekrar bir araya geleceksiniz eski eşinizle ve eğer devam etmeme kararı aldınız, kesin bir karar aldınız, ardından başka birisiyle tekrar konuşmaya başlayabilirsiniz. Yani bir kısmet gelecek. Size çok aşık olursunuz, çok mutlu olursunuz demiyorum ama ilk gördüğünüzde, konuştuğunuzda hani kendinizi bir tık iyi hissedeceksiniz. Hani normal bir insan gibi gelecek. Hani belki şans verebilirim gibi düşüneceksiniz. Sadece ama böyle bir oturup konuşacağınızı, hani bir hani en azından oturup konuşmuş olalım diye öyle görüyorum. Çünkü etrafınızdaki insanlar biraz diyecek size yani aşka mı küseceksin, gel bununla tanış vesaire gibisinden bir kısmet gelecek gibi görüyorum size. Bir de şunun için tarot açmak istiyorum. Ben gerçekten asla dönmek istemiyorum. Eski eşimi hiç sevmiyorum. Aramızda aşk meşk yok. Gerçekten birbirimize uygun değiliz. Ayrıyken ben de o da daha mutlu olur. Artık yeni insanlarla yolumuza bakmalıyız diyen insanlar için de bir tarot açmak istiyorum. Şu an özellikle birazcık kafası karışıklar için açılımı yaptım burada. Şimdi Size bir tane kısmet var zaten. Yüksek ihtimalle bu kısmetle tanıştınız, tanışacaksınız. Yani çok yakında bir kısmetiniz var. İlk başta birazcık olumsuz düşüneceğinizi görüyorum. Yani bir olumsuzluk olacak düşüneceğinizden ziyade hani belki karşı taraftan istediğiniz hamleleri ilk başta göremeyeceksiniz. Ardından sizin hamle yapacağınızı söyleyebilirim. Şöyle bakıyorum. Gerçekten yani bu kişi yüksek ihtimalle maddi anlamda varlıklı bir insan. Ya da ikinizin yaptığı iş her neyse birlikte olduğunuzda çok daha iyi maddi anlamda kazanç sağlayabileceğiniz bir insan. Evlendiğinizde mutlu olacağınızı, güzel bir aile kuracağınızı ve birbirinize uygun olduğunuzu görüyorum. Gerçekten çok güzel bir kısmet var. Buna emin olarak söylüyorum size bu arada. Gayet güzel, hayırlı görünüyor. Ha şunu da söyleyeyim. Mesela siz hani belki dönebilirim gibisinden hani en ufak bir düşünce varsa bahsettiğim kişi eski eşiniz de olabilir. Hani bunu unutmayın ama hani şey diyenler için ben asla gerçekten dönmek istemiyorum. Aradan zaten uzun zaman geçti ve biz yapamıyoruz ve birbirimizi sevmiyoruz diyorsanız gerçekten bir kısmet kapısı var. Bunu size niye sürekli söylüyorum? Şu yüzden söylüyorum. Belki de bu kısmet eski eşinizdir. Hani benim falıma bakıp da yok ben sana şans vermeyeceğim, benim zaten kısmetim hazır bekliyor gibi düşünmeyin arkadaşlar. Kısmet geldiğinde sizin böyle bir kalbinizde bir hissedin, bir düşünün, bir istihare falan yapabilirsiniz. O yüzden hani emin olmak için benim tavsiyem hani insanlara oturup konuşun. Yani bu sizin için en hayırlı olacaktır. Zaten eski eşinizle oturup konuştuğunuzda konuşmadan sonra dersiniz ki ha yok bu benim kısmetim olamaz. Yani biz gerçekten ayrıldık ve olmayacak. Ama sonra başka bir kısmet geldi. Onunla oturup konuştuğunuzda dersiniz ki işte ay ne kadar hoşlandım. Tıpkı benim gibi düşünüyor. Bana benzer şeyler yaşamış. İşte kafamız çok sarıyor, çok gülüyoruz, çok eğleniyoruz vesaire vesaire. Eğer öyleyse odur sizin kısmetiniz. Sadece size şunu söyleyebilirim. Hiçbir şey için üzülmeyin. Birazcık karamsar dönemler sizi bekliyor birkaç hafta için. Ama o birkaç hafta geçtikten sonra gayet huzurlu olacağınız, mutlu olacağınız bir yuva, bir evlilik için bir işaret alacaksınız. İşaretten kastım bir insanın size karşı hoşlandığını belli etmesi, bir insanın size bakması vesaire bile olabilir. Ama kısmet gerçekten geliyor. O yüzden kafanızı hiç yormayın ve aşka da asla küsmeyin. Çünkü gerçekten inanılmaz mutlu olacağınız bir evlilik görüyorum, bir aile hayatı görüyorum. Şimdi bir de ben eski eşimi çok seviyorum, dönmek istiyorum ya da onun dönmesini istiyorum. Acaba dönecek mi diyenler için bakalım.
Gördüğüm kadarıyla ilişkinizde çok fazla bir aşk yok. Yani aslında eski eşinize dönmek size aşktan ziyade biraz mantıklı geliyor ya da takıntınız var ona karşı. Aslında o size gelse belki diyeceksiniz ki ya yok aslında o kadar hissetmiyormuşum bir şey gibi düşünceniz olacak yani. O kişi gelse bile aslında siz kabul etmeyeceksiniz ama siz yine de o kişi gelsin ve üzülsün yani istiyorsunuz. Hani ben onu reddedeyim istiyorsunuz. Öyle bir düşünce var. Eğer yani şey insanlar için söylüyorum bunu. İşte geri dönmesini isteyen, hani çok seviyorum, yapamam, edemem vesaire diyen aslında gerçekten o kişiyi istemiyorsunuz yani her ne kadar böyle belirtseniz de. Sadece o kişi gelsin ve reddedeyim. Ondan sonra aslında içiniz rahatlayacak ve artık o kişiyle olan defterinizi tamamen kapatacaksınız arkadaşlar. Böyleydi yani. Umarım sizin için faydalı bir fal olmuştur. Hani siz yazmıyorsunuz ne konuda fal çekeyim hani söylemiyorsunuz. Ben de o yüzden hani bu şekilde yapayım dedim. Öyle yani. Genel olarak güzel çıktı arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Fark ettiyseniz hem eski eşine geri dönmek isteyenler için, hem dönmek istemeyenler için, hem yeni kısmet isteyenler için, hem kafası karışık olanlar için. Hepiniz için açılımı yapmaya çalıştım ve hiçbirinizde de aşka küstüğünüze dair, kısmetlerinizin olmadığına dair hiçbir kart çıkmadı. Yani bu eski eşinizle de olsa, yeni birisiyle de olsa mutlu bir aşkın yolu size görünüyor. Sadece şu an kafası karışık ve kendinden emin olmayanlar için bir süre, birkaç ay beklemeleri gerekiyor. Hatta onlar için uzun bir süre var çünkü kafaları net değil. Ama tamamen bitirmiş kişiler için bir kısmet var. Ve eşinin geri dönmesini isteyenler için de şu an takıntı olduğunu fark edecekler yakında ve artık diyecekler ki ben kendi yoluma bakayım. Aslında onu istemiyorum. Sadece kafama takıntı yaptım. Gerçekten beni aşık edecek kendisine, beni mutlu edecek birisiyle bu saatten sonra olurum gibi bir düşünce oturacak. O düşünce oturduktan sonra da tekrardan bakarız kısmetlerinize açık mı kapalı mı diye. Umarım hepiniz için yararlı olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur.